Herkese merhaba arkadaşlar. Göçe Geldik kanalına hoş geldiniz. Bugün burada birlikte Green Card başvuru formu dolduracağız. Nasıl dolduruluyor adım adım size göstereceğim. Başvuru formunu doldurmak için danışmanlık siteleri mevcut ama bunlara ücret vermenize bence gerek yok. Biz de kendimiz doldurduk. Bazı videolardan tabii ki yardım aldık. Biz de yeni başvuru yapacak arkadaşlara yardımcı olmak istiyoruz. Şimdi ekranımı sizinle paylaşacağım ve başlayalım. Önce Green Card başvurusunun resmi sitesini açıyorum. Sayfayı açtığımızda DV-2025 Instructions yazan sekmeye girdiğimizde burada bize nasıl başvuru yapmamız gerektiği, kurallar neler, bunlarla ilgili yönergeler vermiş. Bizim buna şu an ihtiyacımız yok. Çünkü biz inceledik. Şimdi bize asıl gereken şu yeşil sekmeye tıklıyoruz. Bize bir captcha kod çıkıyor. Önce bunu giriyorum. Evet. Submit diyoruz. Şimdi başvuru formumuz açıldı. Başvuru formunda en önemli kural, kesinlikle Türkçe karakter kullanmıyoruz. Büyük harf, küçük harf fark etmiyor. Ben büyük harf tercih ediyorum. Başvurumda da öyle yapmıştım. Yine o şekilde yapacağım. İsimleri de özellikle o şekilde seçtik Tolga'yla. Şinasi Çağrı Öztürk. Yani içinde Türkçe karakter var ama biz Türkçe karakterleri yazmayacağız. Last family name dediği soy isim arkadaşlar. Öztürk, yani biz Oztürk şeklinde yazıyoruz. First name ilk adımız. Yani Şinasi, onu da Sınası diye yazacağım. Middle name'iniz eğer ki yoksa no middle name diyebilirsiniz. Yani middle name orta ad, ikinci isim, göbek adı. Bunu da var diyelim ve Çağrı yani Çagrı yazalım. İkinci kısımda cinsiyetimiz erkek. Birth date yani doğum tarihimizi soruyor. Ay, gün ve yıl şeklinde istemiş. Biz bunu 10. ayın ikinci günü 1992 yılı diyelim. Dördüncü basamakta bizden istediği doğum yerimiz. Fakat burada kısa bir araya giriyorum. Doğum yerimizi pasaportumuz varsa pasaportta yazdığı şekilde, yoksa nüfus cüzdanımızda yazdığı şekilde girmemiz gerekiyor. Mesela Kocaeli değil de İzmit yazıyorsa, ilçe yazıyorsa ilçe, il yazıyorsa il şeklinde yazmamız gerekiyor. Ben Kocaeli İzmit dedim. İzmit yazıyorum. Beşinci adımda doğduğumuz ülkeyi soruyor arkadaşlar. Ona da Türkiye diyoruz. Geldik bir diğer sekmeye. Doğduğunuz yerle uyruğunuz farklıysa, yani kimliğinizde yazan doğum yerinizle uyruğunuz farklıysa bu eşten dolayı vesaire olabilir. O zaman buradan no deyip aslında hangi ülkedenseniz orayı yazmanız gerekiyor. Biz yes diyoruz. Yedinci basamakta fotoğrafımızı istiyor. Buradaki sekmeden Açıp fotoğrafın nasıl olması, nasıl olmaması gerektiğiyle ilgili örneklere bakabilirsiniz. Arkadaşlar, burada fotoğrafınızı isterseniz stüdyoda çektirin, isterseniz evde kendiniz çekin. Ben stüdyoda çektirdim. Belli ölçüler var çünkü. Bununla ilgili de ayrı bir kısa bir video ile detay verebilirim fotoğrafla ilgili. Ben bir yerde çektirdim, dijital olarak aldım. Daha sonra buraya yükledim. Böylesi daha sağlıklı. Şimdi buradan fotoğrafı seçiyorum. Tolga'nın fotoğrafını kullanacağım. Daha sonra adres bilgilerimizi istiyor 8. basamakta. Buradaki in care of dediği opsiyonel tamamen. Yani yazacağınız adreste babanız, anneniz, abiniz belki biliniyordur. O zaman onun ismini belirtebilirsiniz diye ama her türlü sizin adınıza geleceği için böyle bir şey kesinlikle gerek yok. O yüzden ben direkt line 1'den başlıyorum. Bahçeli Evler Mahallesi, Şenyurt, 2. Cadde dedim. Bu adres line 2 de yine opsiyonel arkadaşlar. Buna da Atam Apartmanı diyorum. No 25 diyorum. Eğer adres birinci satıra sığmadıysa line 1'e, line 2'yi kullanabilirsiniz diye yine opsiyonel vermiş. Biz ikisini de kullanalım. City Town dediğini ilçeyi yazıyoruz arkadaşlar. Merkez diyelim. Bir sonraki sekmeye de Çorum diyelim. Posta koduna da 1900 diyelim. Ülkemizi de seçelim. 9. basamaktaysa bize şu an nerede olduğumuzu soruyor. Bugün neredeyiz? Türkiye'deyseniz Türkiye'de. Adresiniz bu ama siz Türkiye'den başvurmuyorsanız neredeyseniz onu yazabilirsiniz. Telefon numarası gerekmiyor arkadaşlar. Eğer yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu da tamamen opsiyonel, size kalmış. Sizinle iletişimi sadece mail adresinden kuracaklar. Ama telefon numarasını yine de yazmak isterseniz başına 90 koyarak şeklinde yazabilirsiniz. 11. adımda bizden e-mail adresimizi istiyor. Olduğu gibi küçük harfle yazacağım tabi. Sizinle iletişim kuracaklar için en önemlisi mail adresiniz arkadaşlar ki bunu da iki kez istemiş zaten. Onu da şöyle küçük harfe geçerek Sinasi Çagri Oztürk @gmail.com diyelim. Tekrar yazıyoruz. Dediğim gibi bu çok önemli olduğu için iki kez istediler. Çünkü bize ulaşmaları için bunu kullanıyorlar arkadaşlar. Ve geldik 12. adıma. 12. adımda bize eğitim seviyemizi soruyor. Eğer ilkokul mezunuysanız primary school seçiyorsunuz. Lise terkseniz arkadaşlar ikinci seçeneği seçiyorsunuz.
Ama eğer lise mezunuysanız High School Degree'yi seçiyorsunuz. Bu meslek lisesi, fen lisesi fark etmiyor. Eğer lise mezunuysanız High School Degree'yi seçiyorsunuz. Bir sonraki seçenekteki Vocational School meslek okulu demek. Evet ama bu meslek lisesi değil. Meslek yüksek okulu, yani 2 yıllık meslek üniversiteleri oluyor. O yüzden bunu 2 yıllık üniversite mezunuysanız işaretliyorsunuz. Bir sonraki Some University Courses seçeneği üniversite terk iseniz işaretliyorsunuz. Üniversite mezunu University Degree oluyor arkadaşlar. Eğer bir sonraki seçeneği seçerseniz o zaman yüksek lisans terk oluyor. Master's Degree'yi seçerseniz yüksek lisans mezunu oluyor arkadaşlar. Eğer doktora terkseniz Some Doctora Level Courses, eğer doktora mezunuysanız doktora degree'yi seçebilirsiniz. Ben University Degree'yi seçiyorum arkadaşlar. Yani üniversite mezunu. Detayları için zaten sekmelerin altında linkler bırakılmış. 13. bölümde ise bize evliliğimizle ilgili bilgiler soruluyor. Evli değilseniz unmarried seçeneğini seçiyorsunuz arkadaşlar. Evliyseniz eşiniz Green Card sahibi veya Amerikan vatandaşıysa o zaman ikinci seçeneği seçiyorsunuz. Evliyseniz eşiniz Green Card sahibi veya Amerikan vatandaşı değilse üçüncü seçeneği seçiyorsunuz. Boşanmışsanız divorce seçeneğini seçiyorsunuz. Eğer dulsanız, yani eşiniz öldüyse o zaman bir sonraki seçeneği seçiyorsunuz. Bu en son seçenekse legally separated, ayrı yaşıyorsanız seçiyorsunuz. Yani evlisiniz resmi olarak ve eşiniz ayrı yaşıyorsanız bunu seçemezsiniz. Hakim kararıyla ayrı yaşadığınız belirlendiyse o zaman bunu seçebilirsiniz. Biz evliyiz ve eşimiz Amerikan vatandaşı değili seçelim. Bu da 21 yaşının altındaki çocuklarımızın sayısını soruyor aslında. Çünkü eğer Green Card kazanırsak bizim Green Card'ımızdan sadece 21 yaş altındaki çocuklar faydalanabilecek. Daha büyük çocuğumuz varsa bu bizim Green Card'ımızdan faydalanamıyor arkadaşlar. Bir tane çocuğumuz var diye yazalım biz buraya. Şu da çok önemli. Her sayfanın sonunda Continue'ya basmazsak eğer, sayfa yavaş doldurduysak bize atabilir. Böylece de bizim yazdığımız bütün bilgiler gidebilir. Her seferinde baştan yazmak zorunda kalabiliriz. O yüzden her sayfanın altına mutlaka Continue seçeneğine tıklayarak yaptıklarımızı kaydetmemiz gerekiyor. Part 2 arkadaşlar bizim eşimizle ilgili bilgiler. Eşimizin soy ismini yazıyoruz. Yine büyük harfle yazacağım. Öztürk. Onun adı da Melek olsun. Middle name olmasın. Zaten örnek verdik. Bunun doğum tarihi de 5. ayın 15. günü 1994 olsun. Cinsiyeti kadın. Bir sonraki seçenekte arkadaşlar eşimizin doğum yerini yazıyoruz. Yine ne yazıyorsa kimlikte. Ben Ankara yazdım. Doğduğu ülke Türkiye olarak belirtiyorum.
Daha sonra eşimizin de fotoğrafını aynı şekilde yüklüyoruz. Buna da kendiminkini koyacağım. Yine bu arada arkadaşlar, fotoğrafların isimleri de Türkçe karakter içermemesi gerekiyor. Yani ister sayı verin, ister başka bir şey verin ama Türkçe karakter kullanmamanız gerekiyor. 14. bölümde bizden çocuğumuzun bilgilerini istiyor arkadaşlar. Yine last name Öztürk diyelim. Ben önden bir form doldurduğum için tabi burada çıkıyor altta bilgiler. <laughs> First name olarak Yağız diyelim. Yine Türkçe karakter içeren bir isim olsun ki size örnek teşkil etsin. Middle name'i no middle name diyorum. Yine göbek adı olmasın. Doğum tarihine 12. ayın 10. günü, bu da 2010 olsun. Bir oğlumuz. Çocuğumuzun doğum yerini yazıyoruz. Yine annesiyle aynı olsun, bu da Ankara. Doğduğu ülkede Türkiye diyelim. Daha sonra çocuğumuzun fotoğrafını buraya yüklüyoruz. Benim elimde fotoğraf olmadığı için çocuğa da yine Tolga'nın resmini yapıştıracağım. Tabii ki siz burada çocuğunuzun resmini kullanın. Daha sonra bunu da continue dedim. Sayfa şu an dondu. Umarım bizi atmaz. Moral bozukluğu. Continue dedikten sonra öncelikle doldurduğum bütün formu benden kontrol etmemi istiyor. Formu kesinlikle çok detaylı bir şekilde kontrol edin. Son adım, buradan sonra düzeltme yapamıyorsunuz. Gönderdikten sonra formda bir daha değişiklik kesinlikle yapamıyorsunuz. O yüzden burada eğer herhangi bir hata fark ettiyseniz go back to part 1 veya part 2 olarak seçip hatalarınızı kesinlikle düzeltin. Eğer doldurduğunuz formun doğruluğundan eminseniz o zaman submit tuşuna basarak siz de formunuzu gönderebilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu kadardı. Ben şu an submit'e basmıyorum tabii ki. O yüzden bir sonraki sayfayı size gösteremiyorum. Success diye bir sayfa çıkacak ve orada confirmation number verilecek size. Bu numarayı kesinlikle kaydedin arkadaşlar. Ekran görüntüsü alın veya bir yere yazın. Bu numara olmadan Mayıs ayındaki çekiliş sonuçlarını asla öğrenemezsiniz. O yüzden confirmation number'ı kesinlikle kaydedin arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Umarım başvuru yapmak isteyen herkese yardımcı olur. Çünkü bize de bu tarz videolar çok yardımcı olmuştu. Cevabını bulamadığımız sorular oluyordu. Ben her sekmeyi size tek tek açıklamaya çalıştım. Siz de başvurunuzu yaparsınız ve umarım kazanırsınız. Başvuru yapan herkese bol şans.